yetmiş, seksen ya da daha yaşlı olsanız bile her sabah enerji dolu bir şekilde uyandığınızı hayal edin. Kendinizi parkta dolaşırken, torunlarınızla aynı tempoda yürürken ve kendinizi gerçekten canlı hissederken hayal edin. Hiç doksan yaşından sonra bazı insanların nasıl hayatta kaldığını merak ettiniz mi? Sadece şans veya sıra dışı genlerle ilgili değil. Bunlar çoğu zaman özellikle beslenme konusunda belirleyici seçimlerdir. Merhaba ve hoş geldiniz. Ben Doktor Charles, bir hekim ve beslenme uzmanıyım ve sizi burada görmekten mutluluk duyuyorum. Daha uzun ve daha doyurucu bir yaşamın tadını çıkarmayı dört gözle bekliyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün, yaşınız kaç olursa olsun, canlılığınızı artırabilecek ve aktif kalmanıza yardımcı olabilecek yedi güçlü yaprağı sizlerle paylaşacağız. Bilimsel olarak kanıtlanmış bu yapraklar, altmışlı, yetmişli ve üzeri yaşlardaki kişiler için mükemmel olan benzersiz besin maddeleri ve sağlık yararları içerir. Başlamadan önce büyüyen topluluğumuzun bir parçası olmanızı, abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Daha sonra yorumlara gidin ve sağlıklı olmayı seçiyorum. Yazın. Bu basit olumlama, sağlıklı yaşama olan yenilenmiş bağlılığınıza doğru atacağınız ilk adım olabilir. Uzun ömürlü olması için neden yaprak bırakmalıyız? Hafta sonları hala dansa giden veya dünyayı dolaşan, hiç terlemeden gezen doksan beş yaşında birini görmüşsünüzdür. Bu inanılmaz derecede sağlıklı yaşlı yetişkinlerin çoğunun ortak özelliği beslenmelerine besin değeri, yoğun yapraklı yeşil sebzeleri dahil etmeleridir. Ancak tüm sebzeler aynı şekilde yaratılmamıştır ve herkes onlara aynı şekilde tepki vermez. İşte tam bu noktada her bir yaprağın kendine özgü faydalarını anlamak devreye giriyor. Bu video, tabanlı makalede enerjinizi artırabilecek yedi sıra dışı yaprağı inceleyeceğiz. Bağışıklık sisteminizi güçlendirebilir, kemiklerinizi koruyabilir, hatta görme yeteneğinizi bile koruyabilirsiniz. Kanıtlanmış faydalarını, bunları öğünlerinize nasıl dahil edebileceğinizi ve akılda tutulması gereken önemli önlemleri inceleyeceğiz. Daha canlı bir hayata doğru yolculuğumuza başlayalım. bir. Ispanak. Klasik süper besin. Temel besinler ve faydaları ıspanak. Süper besin terimini duyduklarında insanların aklına gelen ilk yapraktır ve bunun da iyi bir nedeni vardır. Bu koyu yeşil yapraklı sebzede A, C, K, E ve B on iki vitaminleri bol miktarda bulunur. Ayrıca demir, kalsiyum, magnezyum ve potasyum gibi değerli minerallerin yanı sıra lutein, zeaksantin ve beta karoten gibi antioksidanlar da içerir.
Bilimsel araştırmalar, ıspanağın özellikle yaşlandıkça daha da önemli hale gelen kemik sağlığını önemli ölçüde artırabildiğini gösteriyor. Ispanakta yüksek miktarda bulunan K vitamini kalsiyum emilimine yardımcı olur ve kemik yoğunluğunu artırır. Ispanaktaki antioksidanlar aynı zamanda görme yeteneğini de koruyarak yaşlı yetişkinlerde yaygın görülen makula dejenerasyonu ve katarakt gibi hastalıkların önlenmesine yardımcı olur. Bağışıklık, güçlendirici ve demir emilimi, bağışıklık açısından ıspanak, içeriğindeki C vitamini ve diğer antioksidan bileşikler sayesinde öne çıkıyor. Bu antioksidanlar, hücrelere zarar veren dengesiz moleküller olan serbest radikalleri etkisiz hale getirerek hücresel yaşlanma hızını azaltabilir. Kansızlıkla mücadele eden veya kansızlıktan endişe duyan herkes için ıspanak, bitki bazlı harika bir demir kaynağıdır. Ancak bitkisel demir, etten alınan demire göre daha yavaş emilir. Bu nedenle ıspanağı demir açısından zengin besinlerle birleştirmek iyi bir fikirdir. C vitamini içeren besinler, portakal, limon, hatta çilek gibi demir emilimini en üst düzeye çıkarabilir. Ispanağın tadı nasıl çıkarılır? Salatalar. Genç, taze çiğ ıspanak yaprakları kullanın. Bunları doğranmış meyvelerle, elma, çilek ve hafif bir vinegretle eşleştirin. Hızlı sote, ıspanağı sarımsak ve zeytinyağı ile kısa bir süre pişirerek acılığını azaltın. Smoothie'ler, enerji dolu bir kahvaltı için ıspanağı muz, elma veya yoğurtla karıştırın. Omlet ve frittata. Basit ama besleyici bir yemek için ıspanağı yumurtalarla karıştırmadan önce yumuşatın. Küçük bir ipucu, eğer hafif acımsı tadını sevmiyorsanız, buharda pişirmeyi veya tatlı bir meyveyle karıştırarak smoothie yapmayı deneyebilirsiniz. İkinci kale. Az değer verilen besin değeri taşıyan bir gıda lahanayı özel kılan nedir? Genellikle ıspanağın gölgesinde kalan kara lahana ayrı bir ilgiyi hak ediyor. Bu yapraklı yeşil sebze, C, K, A ve B altı vitaminlerinin yanı sıra kalsiyum, magnezyum ve potasyum gibi minerallerle de doludur. Ayrıca çeşitli vücut fonksiyonlarını destekleyen güçlü fitobesinler olan kuersetin ve beta-karoten içerir. Yaşlılar için en önemli faydalardan biri kalbin korunmasıdır. Lahana içindeki lifler kontrol etmeye yardımcı olur. L D L, kötü kolesterolü düşürür ve sağlıklı kan basıncını destekler. Aynı zamanda içeriğindeki antioksidanlar iltihabı yatıştırmaya yardımcı olarak tüm kardiyovasküler sisteme fayda sağlar. Kemik sağlığı ve detoksifikasyon, ıspanak gibi kara lahana da kemik sağlığı için gerekli besinleri içerir.
İçeriğindeki kalsiyum ve K vitamini kemikleri güçlü tutarak osteoporozun önlenmesine yardımcı olur. Kale, karaciğeri toksinlerden arındırmaya teşvik eden kükürt bileşikleri sayesinde detoksifikasyona da yardımcı olur. Sindirim yardımcısı, yaşlılarda sık görülen bir sorun olan kabızlık sorunuyla mücadele edenler için lahananın içindeki lif büyük bir yardımcı olabilir. Sadece düzenliliği teşvik etmekle kalmaz, aynı zamanda daha sağlıklı bir bağırsak ortamını da destekler. Lahana eklemenin kolay yolları, masajlı salata. Lahana yapraklarını yumuşatmak ve acılığını azaltmak için çiğ lahanayı limon suyuyla masaj yapın. Çorbalar ve güveçler, pişirme işleminin sonuna doğru doğranmış lahana ekleyerek lahananın parlaklığını koruyabilir ve besin değerlerini koruyabilirsiniz. Yeşil smoothie'ler. Lahanayı, vitamin emilimini artırmak için avokado veya chia tohumu gibi sağlıklı yağlarla birleştirin. Lahana cipsi. Lahana yapraklarını zeytinyağı ve baharatlarla fırında pişirerek çıtır çıtır, düşük kalorili bir atıştırmalık elde edebilirsiniz. Yaratıcı olmaktan çekinmeyin. Lahana, omletlerle, güveçlerle ve hatta pizza sosu olarak bile iyi gider. Üçüncü, Romen marulu. Sadece bir salata tabanı değil, keskin ve ferahlatıcı marul, genellikle salataların temeli olarak kullanılır, ancak aslında sıradan bir dolgu malzemesi değildir. A, K, C vitaminleri ve folik asitin yanı sıra potasyum, kalsiyum ve magnezyum gibi temel mineralleri de sağlar. Ayrıca genel sağlık açısından hayati önem taşıyan antioksidanlar olan beta-karoten, lutein ve zeaksantin içerir. Daha iyi sindirim ve daha huzurlu uyku, marulda bulunan lif sağlıklı sindirimi desteklemeye, kabızlığı önlemeye ve bağırsakların dengeli çalışmasını sağlamaya yardımcı olur. Ancak marul, aynı zamanda sinir sistemini sakinleştirici etkisi olduğu düşünülen laktusin adlı bileşiği de içeriyor. Siz veya tanıdığınız biri uyku sorunu yaşıyorsa, geceleri hafif bir marul çayı içmeyi düşünebilirsiniz. Bu, rahatlamayı teşvik etmenin nazik ve doğal bir yoludur. Kemik desteği ve hastalık önleme marul, kalsiyum emiliminde şampiyon olan K vitamini içerir. Bu özellikle kemiklerini güçlü ve dayanıklı tutmak isteyen yaşlılar için oldukça faydalıdır. Marulda bulunan antioksidanlar, aynı zamanda hücreleri serbest radikallerin neden olduğu hasarlardan da koruyabilir. Kalp hastalıkları ve bazı kanser türleri gibi kronik hastalık riskini azaltır.
Romaine marulunun tadını çıkarmanın yolları, klasik salatalar, marulun ötesine geçip doku ve lezzet katmak için renkli sebzeler, proteinler, meyveler ve tohumlar ekleyin. Dürümler ve sandviçler, dürümlere alternatif olarak marulun bütün yapraklarını kullanın veya sandviçlerin içine kat kat koyun. Çorbalar ve et suları, sıcak yemeklerin çıtır dokusunu korumak için yemeklerin sonuna doğru doğranmış marul ekleyin. Taze ve çiğ, mümkün olduğunca marulun besin değerini koruyabilmesi için çiğ olarak tüketin. Dördüncü tere, detoks etkisi yaratan bir dinamo benzersiz lezzet ve etkileyici beslenme tereotu, her türlü yemeği renklendirebilecek, biberli ve hafif baharatlı bir tada sahiptir. Bu narin küçük yaprakları hafife almayın. Bunlar besin açısından adeta bir altın madeni. A, C, K, E ve B altı vitaminlerinin yanı sıra iyot, kalsiyum, potasyum ve demir gibi mineraller de içeriyorlar. İçeriğinde bulunan beta-karoten, lutein, zeaksantin ve glukozinolatlar kanser karşıtı potansiyeli de faydaları listesine ekliyor. Detoks ve bağışıklık güçlendirme. Tereotunun dikkat çekici bir özelliği de toksinlerden arındırıcı özelliğidir. Glukozinolatlar, zamanla biriken toksinlerin atılmasına yardımcı olan karaciğer enzimlerini uyarır. Bu yaprak aynı zamanda içerdiği güçlü C vitamini ve diğer antioksidanlarla bağışıklık sistemini güçlendirerek enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Tiroid ve kemik desteği, tereotu iyot içerdiğinden tiroid bezinin sağlıklı çalışmasını destekleyebilir, bu da metabolizmayı ve enerji seviyelerini düzenler. Ayrıca içeriğindeki kalsiyum ve K vitamini kemik yoğunluğunun korunmasına yardımcı olarak kırık riskini azaltır. Araştırmalar ayrıca tereotunun iltihap giderici bileşiklerinin eklem ağrısını hafifletebileceğini öne sürüyor. Birçok yaşlı insan tarafından çok takdir edilen bir fayda. Tereotunun tadını çıkarın, salatalarda çiğ olarak tereotunu turunçgil dilimleri ve hafif peynirlerle birlikte tüketerek acı tadını dengeleyebilirsiniz. Çorba garnitürü, parlak rengini ve yoğun aromasını korumak için tereotunu servisten hemen önce ekleyin. Pesto ve soslar, klasik pestoya baharatlı bir dokunuş katmak için fesleğenle karıştırabilir veya ikame edebilirsiniz. Sandviç üstü malzemesi, sandviçlerin üzerine çıtır çıtır bir tat ve ekstra besin için tereotu ekleyin. Eğer tadı size çok yoğun gelirse armut veya elma gibi tatlı meyvelerle dengeleyebilirsiniz. Beşinci roka. Uzun ömür için baharatlı bir dokunuş yemeklerinize lezzet katın. Roka olarak da bilinen roka, basit bir yemeği daha heyecan verici bir şeye dönüştürebilen güçlü ve hafif acımsı bir tada sahiptir.
Bu yeşil yaprak, A, K ve C vitaminlerinin yanı sıra folat, kalsiyum, potasyum, demir ve magnezyum açısından da zengindir. Ayrıca kanser önleyici etkisi olan beta-karoten, lutein, zeaksantin ve glukozinolat gibi bileşikleri de içerir. Güçlü kemikler ve antioksidan koruma roka, pek çok yapraklı yeşillik gibi kalsiyumun kemiklere bağlanmasına yardımcı olan K vitamini açısından zengindir. Ayrıca serbest radikallerle savaşan ve yaşlanmayı geciktiren bir dizi antioksidan içerir. Yapılan araştırmalar, rokanın içeriğindeki kükürtlü bileşiklerin, glukozinolatlar, vücudun bazı kanser türleriyle savaşmasına yardımcı olabileceğini gösteriyor. Göz sağlığı ve bağışıklık roka, içeriğindeki lutein ve zeaksantin sayesinde özellikle yaşa bağlı göz dejenerasyonuna karşı gözlerinizin en iyi dostu olabilir. Ayrıca C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirerek genel sağlığınız için güçlü bir savunma kalkanı oluşturur. Rokanın en iyi şekilde değerlendirilmesi çiğ salatalarda. Rokayı karpuz veya mango gibi tatlı meyvelerle birleştirerek lezzetli bir denge yakalayabilirsiniz. Pizzalar ve makarnalar, yemeğin besin değerlerini koruması için piştikten sonra üzerine taze roka ekleyin. Pesto çeşidi. Fesleğeni roka ile karıştırarak veya değiştirerek baharatlı bir pesto sosu elde edebilirsiniz. Dürümler ve sandviçler, yapraklı dokunuş, sıradan sandviçlere karakter katıyor. Faydalı bir ipucu, rokanın güçlü aromasını yumuşatmak için doğal tatlılığı olan daha hafif sebzelerle veya meyvelerle karıştırın. Altıncı fesleğen, sadece bir süslemeden daha fazlası, hoş kokulu ve şifalı fesleğen, sosları, pizzaları ve daha fazlasını zenginleştiren aromatik, hafif tatlı yapraklarıyla ünlüdür. Ama bu sadece bir mutfak süslemesinden çok daha fazlası. Kalsiyum, demir, magnezyum ve potasyum gibi temel minerallerin yanı sıra potasyum, alfa ve C vitaminleriyle doludur. Reyhan ayrıca anti-inflamatuar ve antimikrobiyal özellikleriyle bilinen öjenol, linalool ve rosmarinik asit gibi bileşikleri de içerir. Anti-inflamasyon ve antioksidan desteği, reyhanın güçlü antioksidanları, yaşlanma sürecinde önemli bir faktör olan oksidatif stresle mücadele ediyor. Bu antioksidanlar iltihabı azaltarak eklem ağrılarını azaltabilir. Bu, birçok yaşlı insan için daha az ağrı ve daha iyi hareket kabiliyeti anlamına geliyor.
Bilişsel ve ruh hali faydaları ilginçtir ki, fesleğen kokusu zihni sakinleştirmeye ve stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Bazı araştırmalar, fesleğen bileşiklerinin hafıza ve bilişsel işlevlerin iyileştirilmesiyle bağlantılı olduğunu bile ortaya koyuyor. Yaşla birlikte zihinsel keskinliğini korumak isteyen herkes için değerli bir tamamlayıcıdır. Kemikleri güçlendirmek ve daha fazlası, diğer yeşil yapraklı sebzeler gibi fesleğen de kemik yoğunluğu ve kan pıhtılaşması için önemli olan K vitamini sağlar. Fesleğeni günlük rutininize dahil etmek, kırık olasılığını azaltabilir ve genel kemik sağlığınızı iyileştirebilir. Fesleğen nasıl kullanılır? Salatalarda taze olarak tüketin. Yaprakları doğramak yerine kopararak hassas yağlarını koruyabilirsiniz. Klasik pesto, fesleğen, çam fıstığı veya ceviz, sarımsak, zeytinyağı ve peyniri karıştırarak ikonik bir sos elde edin. Aromatik yağlar ve sirkeler. Lezzetli bir sos elde etmek için zeytinyağına veya balzamik sirkeye fesleğen yaprakları ekleyin. Pişirme sonu sosu. Fesleğeni domates sosu gibi yemeklerin aromasını korumak için servis etmeden hemen önce ekleyin. Cilt sağlığınızı doğal yollarla iyileştirmenin yollarını merak ediyorsanız, video açıklamasında bağlantısı verilen kaynaklara göz atın. Mümkün olduğunda. Fesleğendeki antioksidanlar sadece iç sağlığınız için değil, aynı zamanda sağlıklı bir ışıltıya da katkıda bulunabilir. Yedinci pazı, İsviçre pazısı. Renkli, zayıf taraf canlı ve besin açısından zengin beyaz, sarı veya kırmızı renkte olabilen dikkat çekici saplarıyla tanınan pazı, çoğu zaman göz ardı edilir. Ancak magnezyum, potasyum, demir ve manganez gibi minerallerin yanı sıra A, C, K ve E vitaminlerinin de çeşitli bir profilini içerir. Pazı aynı zamanda sağlıklı yaşlanma için hayati önem taşıyan koruyucu antioksidanlar olan beta-karoten, lutein ve zeaksantin içerir. Sağlıklı gözler ve kemikler, aynı antioksidanlar, lutein ve zeaksantin, mavi ışığı filtrelemeye ve gözlerinizi katarakt ve maküla dejenerasyonu gibi yaşa bağlı sorunlardan korumaya yardımcı olur. Kemiklere gelince pazı üçlü etki sağlıyor. K vitamini, kalsiyum ve magnezyum.